Merhabalar, ismim Hakan Cem Topal. SAYA Holding'de Bilgi Teknolojileri Direktörü olarak çalışmaktayım. PaperWork'ü bütün holding şirketlerimizde iş akışları, doküman yönetimi ve süreç takipleri için kullanmaktayız. PaperWork'ün en büyük özelliklerinden biri low code olması. Yani siz bütün süreçlerinizi çok kolay bir şekilde sürükle bırak ekranları gibi entegre edebiliyorsunuz. Biz PaperWork'ü hayatımızın ortasına koyduk. Etrafında ERP, WhatsApp, Teams, diğer CRM uygulamalarımızla entegre çalışan bir mimari olarak karşımıza çıktı. PaperWork'ün en büyük avantajlarından biri de SAP konnektör özelliğinin olması. Biz ERP süreçlerimizde holdingde SAP kullanıyoruz ve SAP ile entegre olan programlar çalıştırıyoruz. Bunlarla beraber PaperWork'ün içindeki uygulamalarla biz SAP'yi online bir şekilde konnektör aracılığıyla bağlıyoruz. Yani SAP'deki arkadaşlar PaperWork'ü bilmiyor, PaperWork'tekiler SAP'yi bilmiyor ama aradaki köprüyü SAP konnektörümüz bizim için sağlıyor. PaperWork'ün en büyük avantajlarından biri dediğim gibi entegrasyon kabiliyeti. Bu entegrasyon bizim için çok önemli. Bir orkestranın en ortasında duran bir müzik aleti gibi düşünebilirsiniz PaperWork'ü. Yeri geldiğinde SAP'den datayı alıyor, yeri geldiğinde CRM'den datayı alıyor, yeri geldiğinde aldığı dataları raporlama sistemimize iletiyor ve ortada bütün bir dataları her tarafa yönlendiren bir köprü vazifesi gören entegrasyon kabiliyeti çok çok kuvvetli olan bir uygulama. Artık eskiden hep datalarımızı şöyle yapıyorduk. Bütün programlarda datalarımızı alıyoruz, kaydediyoruz, sistemlerde duruyor. Ondan sonra bunu anlamlandırmamız lazım artık. Yani ileriye doğru bir forecast yapmamız lazım. Yapay zekayı artık devreye sokmamız lazım. Onları biraz daha verileri farklı işlememiz lazım. Bu süreçte de biz de yine PaperWork ile beraber ortak bir proje geliştiriyoruz şu an. Biz PaperWork'ün içinde dediğim gibi sadece iş akışlarımız yok. Aynı zamanda dokümanlarımız da var. Bu dokümanlarımızın içinde yapay zeka kullanaraktan bir chatbot tarzında veya bir yapay zeka ile farklı farklı uygulamalarla entegrasyonu sağlasın diye PaperWork'ün geliştirmelerine devam ediyoruz.